Merhaba, ben Diyetisyen Büşra Nur Ceylan.
Büşra Hanım, online diyet nedir?
Online diyet şu an günümüzde gittikçe popülerliği artan bir diyet sistemi. Bu sistem diyetisyenden internet üzerinde online hizmet, danışmanlık almak demek. Bu da yani artık günümüzde gerçekten insanların bir şeylere ayırabileceği vakit sınırlı oluyor. Ya da işte vakit bulamıyorlar, diyetisyene yüz yüze kliniklere gelemiyorlar ya da hastanelere gidemiyorlar. Ve bu tarz online hizmetlere yönelmek istiyorlar. Aslında online hizmetlerin birçok avantajı var. Mesela bunlardan bir tanesi kişiden zaman tasarrufu sağlanması. Yani kişi diğer işlerine de vakit ayırabiliyor online olarak bunları yürüttüğünde. Yine aynı şekilde mekan ve ulaşılabilirlik kolay oluyor. Yani istediği her yerde diyet hizmetini görebiliyor. İnterneti varsa ulaşılabilirlik her türlü çok kolay oluyor. Genelde zaten farklı işte e-mail üzerinden, farklı işte sosyal medya üzerinden olabilir belki. Bu yollarla biz iletişime geçiyoruz danışanlarımızla. Bunlar da zaten ulaşılabilir olduğu sürece gayet kolay bir şekilde sistem işliyor. Yine aynı şekilde şu da var. Zamandan tasarruf sağladığını söyledik ve sürekli iletişim halinde oluyor danışanlarla. Yani genelde yüz yüze geldiklerinde burada zaten yarım saat, bir saat konuşuyoruz. Aklındaki soruları sorabiliyor danışanlar ama online danışanların şöyle bir avantajı oluyor. Onlarla 7/24 işte bazı uygulamalar üzerinden sürekli aktif olduğumuz için onlar istedikleri her an aslında sorularına cevap bulabiliyorlar. Bu açıdan daha aktif ve daha sürekli sorularına cevap bulabilir, motivesi yüksek şekilde ilerliyoruz. Yine aynı şekilde diyet takibi kolay oluyor. Normalde hani bu sistem ilk çıktığında online olarak biraz zorlanıyorduk açıkçası. Ama sonra artık her şey internet üzerinden olmaya başladığı için şu an online takiplerimiz daha da kolaylaştı ve kişi de aslında stres de daha az oluyor. Yani bu tartı stresi buraya geldiğinde o gerilme duygusu falan yaşanmamış olduğu için takip de çok kolay oluyor. Yine aynı şekilde son zamanlarda online diyetlerin yüz yüze diyetlere göre daha fazla arttığını ve sürdürülebilirlik açısından daha kolaylık sağlandığı da yapılan araştırmalarda kanıtlanmış. Aslında hani online sistemde sürdürülebilirlik de daha uzun süre oluyor. Çünkü buraya hani vakit bulamayınca birkaç hafta gelemeyebiliyor danışan. Böylece süreçten soğuyabiliyor, gelmek istemeyebiliyor. Ama online diyette böyle bir durum olmuyor. Yani sürekli zaten iletişimde sadece hani biz tartı sonucu göndermesini istiyoruz. Sorularımızı soruyoruz. Bir form dolduruyoruz öncesinde. Bu formumuzu cevaplıyorlar. Kan tahlillerini internet üzerinden inceliyoruz. Sonrasında haftalık olarak tartı sonuçlarını inceliyoruz ve listelerini gönderiyoruz. Hani aslında ayırabilecekleri zaman ortalama bir 10 dakika falan oluyor. Sürekli iletişim halinde olduğumuz için yani sürekli o diyetteyim psikolojisinden çıkmamış oluyor. Bu yüzden ulaşılabilirlik açısından da çok daha rahatız. Dediğim gibi yani dünya neresinde olursa olsun yurt dışından da birçok danışanımız var. Avusturya'dan, Almanya'dan, Fransa'dan, farklı farklı ülkelerden danışanlarımız var. Aslında bazen iletişimde biraz <laughs> dil konusunda sıkıntı olabiliyor ama zaten hani İngilizce, Almanca farklı dillerde de hizmet verdiğimiz için aslında bizim için de rahat oluyor. Bizim kliniğimizde rahat oluyor. Onun dışında farklı De iletişime geçmiş oluyoruz. Bu bizim mesleki anlamda da kendimizi geliştirmemizi sağlıyor. Yine yurt içinden de çok fazla danışanımız, farklı farklı şehirlerden çok fazla danışanlarımız var. Onlarla da farklı kültürler tanıyarak hem kendimizi de geliştiriyoruz hem onlarla da iletişimde oluyoruz. Yani aslında güzel bir sistem. Yüz yüze takibin avantajı yani bana göre her zaman daha fazla ama online sistemin avantajı da yüz yüze kadar faydasını görüyoruz. Yüz yüze tabii tartı sonuçlarına yağ kas su oranını inceleyebiliyoruz ama online diyetlerde şöyle bir sistem ilerletiyoruz. Yani tartılarda biraz daha detaylı ölçüm olan tartıların alınmasını istediğimizde sorunu kolaylıkla çözebiliyoruz. Online diyet konusunda da kliniğimizde birçok hizmet veriyoruz.